Ahmet Avni Konuk'un Rast Kâr-ı Natık'ın elli dördüncü makamı Uzzal'i analiz etmeye çalışacağız. La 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 mi fa mi re do re mi mi re fa fa mi re mi fa fa mi fa mi re do re mi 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 fa mi re mi re do re mi mi re sol fa mi mi fa fa mi fa sol la la sol fa mi re sol fa mi fa mi re re fa mi re do si la la sol la si do fa mi re do si la do re mi re do do si si la la. Şimdi Ahmet Avni Konuk'un burada işlemiş olduğu Uzzal'i e, analiz etmeye çalışırken ben şunları düşündüm. Neden Uzzal'de bu kadar acem kullandı diye düşündüm. Çünkü Hicaz perde düzeninde acem kullanımlar hep Humayun'u, yani acem perdesini Humayun'a çevirir. Tabi Edvar mantığında, Tambur Art'in Edvarı mantığında böyle ama la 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 mi fa mi re do re mi hemen kutbu Hüseyin'iye alıyor.
Hüseyin'i, evet.
Hicaz perde düzeninde de Hüseyin'i Uzzal perdesi demek idi. Bunu konuşmuştuk diye hatırlıyorum.
Evet.
Yani burada Hüseyin'iye tesadüf eseri gelmiyor Hicaz'ı gösterdikten sonra. La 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 mi fa mi re do re mi demek, Hicaz yaptıktan sonra Hüseyin'i demek zaten Hüseyin'i perdesi Uzzal perdesine dönüyor ve Uzzal makamı işleniyor demek. Hemen evic alıyor. Fa fa diyor. Fa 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 mi re mi fa fa mi fa dediği zaman evici duymaya başlıyoruz.
Evet.
Fa ikinci satırın, yani şurada ikinci portenin başında fa bir mi diyezli kullanım olmayacağını belirtmek için fa mi re do re, buradaki eviç tınısını yumuşatmak için buradaki evici gözüken dört komadan biraz daha pest, üç üçe çek, çekiyoruz diyebiliriz.
Evet.
Fa mi re do re, mi. Tekrar Hüseyin'iye getiriyor. Yani Hicaz başladı. Hüseyin'i kutup aldı. O Hüseyin'i artık rast perde düzeni perdesi olmadığı için uzal perdesini temsil ediyor. Neva'dan Eviç'e geliyor ve Eviç duymaya başlıyoruz gibi oluyor. Fakat tekrar kutbu nereye çeviriyor? Hüseyin'iye çeviriyor.
Niye? Hüseyin'iye.
Fa, mi, re, do, re, mi. Hüseyin'iye alıyor. Yani Hüseyin'i tabii rast perde düzeni değil de donanımda Hicaz perde düzeni olduğu için hep uzali düşünüyoruz. Mi, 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 fa, mi, re, mi, re, do, re, mi, mi, re, sol, fa, mi, mi. Arel Ezgi Okulu'na göre bugün Hüseyin'de Uşak deniyor buna.
Evet.
Ve Arel Ezgi Okulu'nda uzzalin oluşması için e, düge üzerine bir Hicaz beşlisine, Hüseyin üzerine bir Uşak dörtlüsü olması gerekir. E, fakat burada muhayyerin bile gösterilmediği bir durum var. Yani Hüseyin'de Uşak var mı? Arel Ezgi Okulu mantığına göre var. Çünkü Eviç dört koma değil. Yani şöyle icra edilmiyor. Sol, fa, mi, mi diye icra edilmiyor. Ondan dolayı sol, fa, mi, mi, yani daha iyi izleyenler algılasın diye normalde buradaki perde yazıyor bakın. Gözüküyor mu?
Evet, evet.
Ben ama bir altına basıyorum. Yani o dört komayı ne yapıyorum? Üç komaya çekiyorum ki o uşak hissi otursun. Sol, fa, mi, mi. Hüseyin'i de uşak mı oldu? Hüseyin'i mi oldu? Hüseyin'i oluyor aslında diye hep konuşmuştuk diğer e, paylaşımlarımızda.
Evet.
Ama unutmayalım ki Hicaz perde düzenindeyiz. La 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 mi fa mi re do re mi re. Tabii burada şunu da söyleyelim. Si bemolü ver, vermediği sürece biz onun Hicaz mı? Yani şu tereddüdü yaşıyoruz. Ee, Neva'nın altındaki bu Hicaz perdesi Neva'yı tamlayan bir perde mi yoksa Hicaz perdesi mi diye düşünmeliyiz. Bazen öyle nameler geliyor ki bu Neva'yı tamlayan bir perde pozisyonu alıyor. Fakat burada ne düşünmemiz lazım? Uzali tanımlamak için ne düşünmemiz lazım? Yani si bemol buradaki gibi bakın en alt satırdaki gibi gelmiş olsa En başta çok net bir şekilde la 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 mi fa mi re do si la do re mi dese çok net ortaya çıkacak. Anlatabiliyor muyum?
Evet, evet, evet.
Si bemole inmediği için o tereddütü bize yaşatıyor mu? Bence yaşatıyor.
Evet, evet,
Ee, bir eser var Uzzal'de. Ee, çok meşhurdur o. Çok da bilinir.
evet,
Terk eyledi gerçi nararayı. Bakın orada eskilerin e, bakış açısıyla terk eyledi. Hicaz diye geçer o eserde. Notasına bir hemen bakalım, anımsayalım.
evet,
Şimdi bakın burada hemen Hicaz perde düzeni olduğu çok net bir şekilde ortaya çıkar. Re, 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 mi, re, do, si, la, sol dediği zaman nikrize iniyor, rasta iniyor ama burada biz neyi anlıyoruz?
evet,
Neva'dan sonra hemen bir Hicaz perdesi, sonra eskilerin tabiriyle dik kürdü demiyorlar da buna da segah diyorlar ama bu ne yapıyor? Do diyez ve si bemol dügaha indiği zaman normalde Hicaz oluyor değil mi?
evet.
Rasta iniyor ve tekrar nevaya geliyor. Şimdi burada kutup alınan perdeye dikkat edelim. Re, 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 mi, re, do, si, la, sol, sol, re, re, mi, sol, fa, mi, mi, re, do, re, mi, mi, re, do, si, la. Hemen nereye geldi?
Hüseyniye.
Hüseyin'i bildiğimiz perdeye geldi. Peki Hicaz donanımıyla Hüseyin'iye gelmek ne demek?
Evet.
Uzzal demek ya. Burada hemen aşağıda si bemolü de duyuşumuzla algı rahatladı. Hicaz perde düzeni olduğunu öğrendik ama Hüseyin'iye geldi. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Uzzal makamı bize öğretilen aralezgideki gibi Hüseyin'i üzerinde uşak olmadan da var olabilir.
Tabii ki.
Sadece şu nameyle re, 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 mi, re, do, si, la, sol, re, do, re, mi deseydi bile uzzaldi. Sol, fa, mi.
Tabii ki.
Bakın burada, buradaki namede mesela eviç var mı? Yani Hüseyin'de uşak var mı notaya göre? Yok değil mi?
Yok, evet.
Acemle gelmiş. Sol, fa, mi, mi, re, do, re, mi. Bu neden uzzal oluyor? Bu Hüseyin'de uşak veya Hüseyin'de Kürdi kullanımıyla, yani eviç veya acem kullanımı sebebiyle uzzal olmuyor. Yani bize öğretilen Hicaz ailesi algısında Hicaz olması için Hicaz dörtlüsüne nevada rast, yani eviçli bir kullanım.
Evet.
Hicaz olması, e, uzzal olması için e, Hicaz beşlisine Hüseyin'in üzerinde bir uşak. Hayır, Ecdat öyle düşünmüyor. Ecdat sadece şuna bakıyor. Perde düzenim ne? Hicaz. Bu perde düzeni üzerinde nereden başlamışım? Neva'da. Neva'dan dügaha inersem ne olur? Zaten Hicaz olur. E, rasta inip kalırsam ne olur?
Zaten Hicaz. Evet.
Nikriz olur. E peki Hüseyin'den dügaha inersem ne olur?
Nikriz.
İşte o Hüseyin'i dediğimiz perde uzay perdesine dönüp karar ettiği için dügahta uzal olur diye düşünüyor.
Uzak.
Ve burada Hüseyin'iye ilk önce kutup alıyor.
Evet.
Hüseyin'i kutup aldığı zaman burada bizim Hüseyin'i diye bildiğimiz perde Hicaz perde düzeninde uzal olduğu için uzal makamı oluyor ilk önce. Yani uzalın asıl makamı nedir?
Oluşuyor.
Uzalın kararı nedir? Yani ilk merkez nedir? İkinci merkez nedir? İlk merkez mi'dir ama Hicaz perde düzeninde bir mi ki o uzal perdesi olur. İkinci merkezi nedir? Tabii ki dügahtır.
Dügah.
Şimdi bu eser onun için çok önemli. Seslendireyim tamburla bir kere daha. Re, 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 mi, re, do, si, la, sol, sol, re. Re, mi, sol, fa, mi, mi, re, do, re, mi, mi, re, do, si, la. Re, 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 mi, re, do, si, la, sol, sol, re. Re, mi, sol, fa, mi, mi, re, do, re, mi. Şimdi diyorsunuz ki hocam ilk kutup Hüseyin'idir ama ilk kutup Neva duyuyoruz. Neden? Öyle değil mi? İkinci ölçüde hemen Neva'yı.
Evet.
Neden? E çünkü Hicaz'ı duyuruyor ilk önce bize. Re, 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 mi, re, do, si, la, sol, sol, re. Aslında Hicaz perde düzeninde bir Neva'ya geliyor.
Hicaz. Evet.
Neden? E çünkü çünkü Edvar Okulu'nda Hicaz anlatılırken Neva'dan aşağı çargaha inerken ara perde diye anlatılıyor.
Evet.
Bunu düşünürsek oturturuz.
Evet.
Şimdi şöyle bir karışıklık da yaşayabilir talep edenler. Kantemiroğlu Edvar'ını araştırdıklarında Do diyezin uzzal adıyla kullanıldığını da görecekler. Ama ben on beşinci yüzyıl kaynakları, Bedri Dilşat kaynaklarının doğru baz alınması gerektiğini, temel alınması gerektiğini düşünüyorum. Yani bin dört yüz yirmi altı yılı Edvar'ında bu Hüseyin'i Hicaz perde düzeninde Uzzal adını alır, Muhayyer Nüft adını alır diye anlatıldığı için bu kutuplanmayı ona göre düşünmelerini rica edeceğim.
Evet.
Ee, o algıyla tekrar dönmeye çalıştım. Siz la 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 mi fa mi re do re mi hemen kaldırıyor ama o tereddüdü ikinci ölçüde.
Evet. Evet.
Mi'yi de uzatıyor bakın mi'yi. Mi'yi uzattığı zaman ne anlıyoruz?
Evet. Hemen bir uzar.
Acemli, acemli de kullanılsa bir Hüseyini perdesi durumu var. Ama bu Hüseyini do diyezli bir kullanımla. Ondan dolayı eğer bu do, eğer bu şöyle olsaydı La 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 mi fa mi re do re mi deseydi, çargah olsaydı şu hemen Hüseyin'i diyecektik.
Evet.
Ama diyezli kullanımlı olduğu için uzzal olduğunu düşünmeliyiz. Do, re, mi, re, fa, diye, fa, mi, re, mi, fa ama hemen evici alıyor.
Evet.
Burada bir tereddüt yaratıyor. Yani bize devam ettirse la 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 mi fa mi re do re mi mi re do re do si do la sol fa sol mi dese biz tam bir uzzal olduğunu anlayacaktık.
Evet.
Ama onu nerede yapıyor? Devamında, ikinci satırda yapıyor. Fa mi re mi fa eviç mi diye tereddüt ettiriyor. Mi re do re mi mi yine Hüseyin'i alıyor. Mi fa mi re mi re do re mi re sol fa mi mi do diyezi tutuyor hala.
Evet.
Anlıyoruz ki uzzal girdi. Fa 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 mi fa sol la la sol fa mi re sol fa mi fa mi re re fa mi re do si la. Yine burada bütün Hicaz ailesinde olan kullanımları yapıyor.
Evet.
La sol la si do fa mi re do si la. Zannediyoruz ki biz hala yani eviç aceme döner zaten Rast perde düzeninde de Hicaz perde düzeninde de o algıyla düşünüyoruz.
Evet.
Do, re, mi, re, do, do, si, si, la, la. Burada yine şu e, Hüseyin'iyi merkez alıp dügaha inişiyle uzzal olduğunu düşünebiliriz.
Hüseyin. Usta. Evet.
Fakat şunu söyleyelim. Uzzal dizisi diye bir dizi hiç e, Edvar geleneğinde kullanıldı mı acaba? Bunu sorgulasın insanlar. Yani Hicaz beşlisi midir bu? Yoksa uzzal perdesiyle inen bir Hicaz dörtlü mü var burada?
Evet.
Yani Hicaz beşlisi mi var? Hicaz dörtlüsü mü var? Yoksa Neva'dan Dügah'a inmek Hicaz asıl makamıdır zaten. Hüseyin'den inmekse zaten uzzaldir. Çünkü Hüseyin'i Hicaz düzeni üzerinde uzzal perdesi alırı düşünürlerse rahatlar e, algı diye düşünüyorum.
Güzel. Evet. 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 Evet.
Burada sonlandıralım isterseniz.
Tamam hocam.